Merhaba sevgili Otoport izleyicileri. Evet, yine bugün muhteşem bir aracın başındayız. Araç sahibimiz Yakup Bey de yanımızda. Şimdi aracımızla ilgili tüm bilgileri kendisinden alıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Evet Yakup Bey, hemen aracımızı tanıyalım istiyoruz. Kaç modeldir, markası nedir, işte motor gücü nedir, teknik özellikleri nedir? Hepsini siz bize anlatacaksınız. Merakla bekliyorlar.
Aracımız 2011 model Toyota Auris'tır. Siyah renkidir. Motor gücü 1.4 4T Comfort modelidir.
Hı hı.
Full artı full aksesuardır. Hasarsızdır.
Evet.
Herhangi bir yerinde arıza, çizik, boya veya da rutuş söz konusu değildir. Aracımız kapalı otopark aracıdır. Aynı zamanda servis aracıdır. Servislerimiz Zeytinburnu Derindere'den alınmıştır. Aynı yere soruşturabilirsiniz. Aynı yerde bakabilirsiniz.
Evet.
Bütün dökümleri orada görebilirsiniz yani.
Evet.
Aracımız dört dörtlük temiz, temiz bir arkadaşı gidebilecek ve tavsiye edebileceğimiz bir araçtır. Kilometresi 44.000 kilometredir şu anda.
Çok yeni daha.
Çok çok yeni, çok temiz. Zaten siz de içinde çekim yaptıktan sonra göreceksiniz.
Evet.
Rakamı da 43.750 TL istiyoruz kendisinden.
Evet. Duyduğunuz gibi rakamda sadece 43.750 lira. Görmüş olduğunuz gibi araç da pırıl pırıl, zaten 2011 model, sıfır diyebileceğimiz kadar düzgün ve güzel bir araç. İnşallah hak edene, alıcısına gider diyoruz. Peki Yakup Bey, pazarlık sünnettir. Pazarlık payımız var mı?
Tabii ki cüzi bir pazarlık payımız olacaktır. Yardımcı oluruz.
Evet. Kesinlikle ulaşanlara Yakup Bey o konuda da yardımcı olacak diyoruz. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bakalım bu anahtar kime nasip olacak diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdiden alacak kişi hayırlı olsun, güle güle kullansın derim.
Sağ olun.
Ama şunu söyleyeyim, tavsiye edebileceğimin en güzel bir araçtır. Çok temiz bir araçtır. Dosta gidebilecek bir araçtır. Aldıktan sonra zaten bana teşekkür edecektir, onu da söyleyeyim.
Evet.
Güle güle kullansın şimdiden.
Evet. Şimdiden güle güle kullanın diyoruz biz de.